Herkese merhaba. Meleğin Mutfağı kanalımda sizler için birbirinden güzel tarifler hazırlıyorum. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Meleğin Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün fırında tavuklu karnabahar yemeği tarifiyle sizlerleyim. Ben malzemeleri hazırladım. Haydi buyurun başlayalım. Öncelikle orta boy karnabaharımızı bir miktar suda haşlayalım. Çatal yardımıyla kontrol ettiğimiz karnabaharlarımız haşlandı. Süzelim ve soğumaya bırakalım. Ardından sebzelerimizi hazırlayalım. iki adet soğan ve üç diş sarımsağı küçük küçük doğrayalım. iki adet havucu yuvarlak bir şekilde dilimleyerek hazırladım. Yarım demet maydanozu ince ince kıyalım. dört yüz gram mantarımızı çok ince olmayacak şekilde keselim. Son olarak da yedi yüz gram bonfile tavuğu kuşbaşı şeklinde keselim. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi onları ocakta buluşturalım. Doğradığımız soğan ve sarımsakları üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek kavuralım. Pembeleşen soğanlarımıza havuçları ekleyerek hafif bir şekilde soteleyelim. Mantarlarımızı da ilave edelim. Mantarlar suyunu salıp çekene kadar sotelemeye devam edelim. Şimdi tavuklarımızı ilave edelim. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kırmızı biber ve bir çay kaşığı karabiber ekleyerek karıştıralım ve sotemizi baharatlarla buluşturalım. Son olarak maydanozları ilave ederek karıştıralım ve harcımızı ocaktan alalım. Şimdi beşamel sosu hazırlayalım. Uygun bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Tereyağı eriyince bir buçuk yemek kaşığı unu ilave edelim. Karıştırarak unun pembeleşmesini bekleyelim. bir buçuk su bardağı sütü ilave edelim Sosumuzun içine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekleyerek kaynayan beşamel sosumuzu hazırlayalım ve ocaktan alalım. Şimdi yemeğimizi fırına koyacağız. Isıya dayanıklı uygun bir fırın kabını yağlayalım. Ben kare borcam kullandım. Hazırladığımız harcımızı kabımızın içine koyalım. Ardından haşladığımız karnabaharları harcın üzerini kapatacak bir şekilde dizelim. Üzerlerine hazırladığımız beşamel sosu tamamını gezdirelim. yüz yetmiş beş dereceye ayarladığımız fırına üzerleri pembeleşene kadar pişirelim. Karnabaharların üzerleri hafif pembeleşince rendelenmiş kaşar peynirini üzerlerine koyup tekrar fırına sürelim. Üzeri kızaran yemeğimiz servise hazırdır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.